İYİ Parti Ekonomi Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Erhan Usta, Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde Mali Hizmetler Daire Başkanı olarak görev yaparken rüşvet operasyonundan gözaltına alınan Bahattin K'yı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya verdiği önergeyle sordu. Usta verdiği önergeyle İçişleri Bakanı Soylu'ya şunları sordu. Bakanlığınız tarafından Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde bu konunun araştırılması ve soruşturulması için mülkiye müfettişi görevlendirilmesi yapılmış mıdır? Yapıldıysa soruşturma ne aşamadadır? Yapılmadıysa neden yapılmamıştır? Bu denli büyük bir yolsuzluğu sadece bir kişinin yaptığına ve bildiğine gerçekten inanıyor musunuz? Varsa işbirlikçilerinin ortaya çıkarılması için nasıl bir yol izliyorsunuz? Benzer bir durum muhalefet partisine bağlı bir belediyede meydana gelse izleyeceğiniz yol ne olacaktı? Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Kom Şube Müdürlüğü ekiplerinin Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde Mali Hizmetler Daire Başkanı Bahattin K'nın makam odasında yaptığı aramada 135 bin avro, 36 bin lira, 6 kilo 430 gram altın, 13 çeyrek altın benzeri büyük boy altın, 75 tam ve 50 yarım, 1059 çeyrek altın, 22 ayar 0,5 gram ibaresi olan bir adet altın, toplam 10 gram altın, bir tane üzerinde Atatürk portresi olan altın, 490 Gürcistan larisi, 8 farklı kişi adına çeşitli bankalara ait 24 adet hesap cüzdanı ele geçirilmişti.